Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Genelde anketlerle başlıyorduk ama çarşamba günü anket yoktu. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak. Leyla dizisi oranlar görüldüğü gibi dizi üç seksen beş total dört sıfır üç A B, A B C birde ise üç yetmiş dört oran elde etmiş. Dizi oranlarında bir artış iniş var ama çok da yüksek oranlar değil. Şu anki televizyon reklam durumlarını düşünürsek bu oranlara dizinin ikinci sezonu olmaz gibi. Eşref Rüya ise beş otuz beş reytingle totalde üçüncü sırada yer alırken diğer gruplarda altı yirmi dört ve altı otuz iki reytinglerle zirvede yer alıyor. Dizi açısından iki gruptan zirve gelmiş. Reytinglerini önceki haftaya göre bölümüne göre arttırdığını da görüyoruz. Şu anlık artışlar iyi bir durum. İki grupta zirve var. Bakalım haftaya da artış devam eder mi? Kuruluş Osman ise total grubunda ikinci sırada yer alıyor. A B'de de beş sıfır altı reyting elde etmiş. A B C birde ise altı on dört reytingle üçüncü sırada yer alıyor. Şu anda tüm gruplarda zirveden kaybettiğini görüyoruz. Biraz da reyting zirveden A B C bir haricinde uzak kalmış durumda. Sahipsizler ise totalde sekiz seksen dokuz reytingle zirvede yer almaya devam ediyor. Diğer, diğer gruplarda üç doksan altı ve altı yirmi yedi oranlar elde ettiğini görüyoruz. Reytinglerinde bir artış da söz konusu. Dizi açısından iyi durum. Bakalım haftaya on bandı görür müyüz? Gelin dizisi ise iki yetmiş dört reytingle haftayı devam ettiriyor. Dizi bu aralar üç banddan uzak kalmış durumda. Genel olarak iki altmış iki yetmiş seviyelerine gidip geliyordu. Bakalım haftanın devamı dizi açısından nasıl olacak? Esaret ise haftayı sıfır seksen altı ile devam ediyor. Dün yine maç vardı. Biraz reytingleri etkilemiş gibi iki gündür maçlar genelde bir bandında görüyorduk diziyi. Bu haftayı da bir bandında açmıştı. Bakalım son iki gün nasıl oranlar gelir. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.